Kaldı bu çocuk, akşam oldu ya.
Kanka bekliyoruz işte, bekle gelir.
Aha lan bizim çapulcu Semih geliyor.
Beyler selamünaleyküm.
Oğlum yine mi geldin lan sen?
Yine mi geldin lan çapulcu, yürü lan.
Yürü git lan çapulcu.
Kardeşim çekene gidin, almıyoruz sizin gibi insanlara, hadi yürü.
Ya kardeşim var diyorum paramız. Bize patronunu getir, alt tarafa oturacağız.
Tamam bekle, 15 dakikayı burada. Beyler patron geldi.
Beyler beyler.
Desin yeğen. İntikam güzel şey.
Aa Semih kanka selamünaleyküm.
Selamünaleyküm kanka.
Bu çapulcuları içeri almıyorsun.
Tamam patron.